Evet. Kazanım beş ile devam ediyoruz. Şimdi burada Px ve Qx polinomları birbirine eşit olduğuna göre demiş. Yani polinomlar eşitse aynı dereceleri aynı dereceli terimlerin katsayıları eşit olacak. Yukarıda m artı bir x küp var, aşağıda eksi iki x küp var. O zaman m artı bir eksi iki eşit olmalı. Bu polinomlar eşitse yani m dediğim eksi üç olur. Daha sonra yukarıda n eksi bir bölü üç var. Aşağıda iki var x karenin katsayısı olarak. X karenin katsayıları da eşit olacak. N eksi bir bölü üç eşittir iki. Buradan n eksi bir altı. İçler dışlar yapınca n'yi yedi bulurum. Sonra iki x var. Aşağıda kx var. Direkt k eşittir iki. X'in katsayısı da eşit olmalı. üç var. Eksi p var. Eksi p eşittir üç. P eşittir eksi üç. Çünkü üçe eşit olması lazım. İkisi de sabit terimlerde eşit olmak zorunda. Şimdi m artı n. M eksi üç yazıyorum direkt buraya. Artı n yedi. Eksi p artı üç. Çünkü p eksi üçe eşit. Eksi k eksi iki. Tabii şu artı üçü düzgün yazayım bir dakika. Artı üç oldu. Eksi p eksi k ise eksi iki. Şuradaki işlemi yaptığım zaman sonucu beş bulurum. Eksi üç artı üç birbirini götürüyor. yedi eksi iki beş olur diyebilirim. Geçtim diğer soruya. İkinci soru. Polinomları için px eşit qx olduğuna göre demiş. Şimdi burada polinomlar eşitmiş ama ifadeyi düzenlemem lazım. Mesela yukarıyı düzenleyeceğim. üç x kare çarpı x, üç x çarpı x kare üç x küp geliyor. Burayı toparlayalım bir. Daha sonra üç x çarpı x artı üç x kare oldu. Şurayı dağıtıyorum. Eksi iki x eksi iki. iki x artı, x artı bir ile eksi iki çarptım. Şimdi buna göre polinomlar eşitse bir kere a sıfır olacak. Neden a sıfır olacak? Çünkü yukarıda dördüncü dereceden terim yok. Polinomlar eşitse dereceleri de terimleri de aynı olması lazım. E burası gitti. A sıfır dedik. Şimdi üç x kare var. üç x kare var. Zaten bunda sıkıntı yok. X küplere bakalım. üç x küp b x küp. Direkt b eşittir üç olmalı. üç x küp üç x küp olmalı. Eksi iki x eksi iki x sıkıntı yok. Artı c eksi iki. Sabit terimde ne olacak? Eksi iki olacak. Ne istiyor benden? A artı B artı C. sıfır artı üç eksi ikiden cevabım bir olur. Doğru cevap D seçeneği olur. Evet, geçelim üçüncü soruya. Üçüncü soruda yine bir eşitlik vermiş. Bu sefer solda bir polinom, sağda bir polinom var. Fark etmez. Soldakileri sağa eşitleyebilirim. Şurayı bir toparlayalım. X çarpı x kare, x kare çarpı x, x küp. Burada da iki x küp var. üç x küp yapar. Daha sonra buradan bir tane x kare gelecek. Artı x kare eksi beş. Sol tarafı toparladım. Eşittir. Burası ne? üç x küp.
artı mx kare artı nx artı k'ymiş. Şimdi bu polinomlar eşit polinomlar. Yani sağ tarafla sol taraf eşit. İkisi de polinom. üç x küpler zaten aynı. Dokunmuyorum. Mx kare x kare var. Yani buranın katsayısı bir olduğu için m eşittir bir olmalı. X kare x kare olmalı. E, doğru mu? Şimdi solda x'li terim yok. Demek ki burada n sıfır olmalı. Çünkü solda x'li terim yoksa sağda da x'li terim olamaz. Bunlar birbirine eşit olacak gibi düşün. Sabit terim eksi beş. Buradaki sabit terim k. Direkt k eşittir eksi beş diyeceğim o zaman. Yani direkt sağdaki bir polinom soldaki bir polinom gibi düşünüp yine terimleri eşitledim. E, m artı n artı k bir artı sıfır eksi beşten eksi dört olacak. Cevabım A olacak. Geçtim dördüncü soruya. Polinomları birbirine eşit olduğuna göre m çarpı p eksi n çarpı eksi n eksi r. Polinomlar eşitse bir kere. Burada x kare varsa kesinlikle yukarıda da x kare olmalı. Yani m eksi üç eşittir iki m beş olacak. Çünkü aynı terimler olması lazım. yedi x var. O zaman polinomlar eşitse p artı üç eşittir yedi. E, p'yi de buradan dört bulduk. Çok iyi. Eksi n artı dört yukarıdaki sabit terim bak. Eksi n artı dört yukarıdaki sabit terim. Aşağıdaki sabit terim ne? R. Buraya R yazdım. Şimdi buradan neyi bulurum ben? Eksi n'yi karşıya atarım. N artı R dörde eşit. Ya da işte eksiyle çarptım. Eksi n eksi r eşittir eksi dört. N ve R'yi ayrı ayrı bulmama gerek yok. Çünkü bana neyi sonuç? Bak M çarpı P. M çarpı P beş kere dörtten yirmi. Burası yirmi. Eksi n eksi r bu da eksi dört. N artı R dört ise eksi n eksi n eksi dört. E yirmi eksi dörtten cevabın on altı olduğunu direkt söyleyebilirim. Cevabım C oldu. Bu kazanımı da bitirdik. Diğer kazanımda görüşmek üzere.